Sevgili dostlar, selamlar, saygılar. Bugün otuz Ekim Pazar günü gayet güzel bir gün geçiriyoruz. Hem videomuzdaki tahminlerimiz hem İddaabilir mobil uygulamamızda hem de WhatsApp grubumuzda gayet güzel gidiyor. Pazar akşamı içinde sizlere şöyle ufak takiplik, heyecanlık bir kupon önerisinde bulunayım dedim. Fenerbahçe maçının başlamasına yarım saat var var. Yarım saat var. Bir de yirmi iki kırk beşte Lyon Lille maçı var. İstanbulspor, Fenerbahçe ve Lyon Lille maçlarının ben bol gollü geçeceğini düşünüyorum. O yüzden ikisine de iki buçuk üst girdiğiniz zaman iki oranlı ideal bir kupon oluşturuyorsunuz. İsteyen böyle değerlendirebilir ama ufak misli lütfen. Çünkü bir sürü gol kaçabiliyor biliyorsunuz. E, ligimizdeki hakemler de ortada. Fransa'daki maç da gollü olacaktır. Lyon'u takip ediyorum. Lille'i de. İki maça da üç buçuk üst girdiğiniz zaman da dört buçuk oran elde ediyorsunuz. Bunu da ayrıca ufak misli değerlendirebilirsiniz. E, tahminlerimizin devamı için ve videolarımızı takip etmek için YouTube İddaabilir T V kanalımıza abone olursanız teşekkür ederiz. İddaabilir mobil uygulamamızda hem Google Play'den hem Apple Store'dan indirip kullanabilirsiniz efendim. Hoşçakalın, bol şanslar.